Günaydın arkadaşlar. Çitoz'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün güzel bir menemen yapalım diyorum. Şöyle kuşbaşılı, baharatlı, ondan sonra güveçte güzel bir menemen yapmaya ne dersiniz benimle beraber? Hadi malzememizi sayalım. Şimdi dolaba atmış olduğum kapbiberlerimi çıkarttım. Donu çözüldü. Kapbiberimiz var. Sivri biberimiz var. Bir tane orta boy soğanımız ve içine girecek olan sarımsaklarımız var. Ve tabii ki kuşbaşılı olacağı için şöyle güzel ben önceden kavuruyorum, dolaba atıyorum, kavurmalımı da kendim yapıyorum. Böyle ara ara da böyle katıyorum, karıştırıyorum ve yapıyorum. Hadi bakalım. Şimdi güvecimizin altını açalım. Güvecimiz ısınsın. Önce soğanlarımızdan başlayalım. İnce ince hepsini kıyacağız. Her zaman olduğu gibi. Menemene kimisi soğanlı, kimisi biberli diyor ama ben biberliyi de seviyorum. Kuşbaşı et yaparsam da soğanı seviyorum. İçinde baharatını daha lezzetli geliyor. Et kaldırıyor soğanı çünkü. Yani normalde biberli severim ben. Bazı yemeklerde soğanlara iri yakışıyor yemeğe. Bazılarında çok ince doğranması güzel oluyor. Şimdi çok ince doğruyorum, yok gibi olsun içinde. Evet arkadaşlar, şimdi biberlerimi attım. Dolaptan çıkanları önce suyunu çeksin, kendinden kızarsın istedim. Şimdi soğanımızı, sarımsağımızı içine atıyoruz. Evet. Aşama aşama gidiyoruz. Toprağın nefesini alıyor güvecin. Çok lezzetli oluyor. Bazı yemeklerin ben güveçte yapmasını çok seviyorum. Onu da söyleyeyim. Fakat ben domateslerimi unutmuşum. Tabii ki menemen domatessiz olmaz. Bunlar da bahçemdeki domatesler. Daha önce de söylemiştim. Çıkarttım. <clears throat> Bunları ince ince yine doğrayacağım. Sonra bunları ayrı bir tavada pişireceğim. Suyunu çektireceğim. Sonra birleştireceğim. İçine direkt atmıyorum. Çünkü o sulu olduğu için don sulanacak ve kendisi bırakacak. Biberim, soğanı da sanki bir haşlama gibi oluyor. Onu sevmiyorum. Yapmıyorum açıkçası. Ayrı bazı yemekleri ayrı pişirip sonra <coughs> çok pardon, acı olunca biberlerde baharat.
Yani bunu ayrı bir tavada pişireceğim, özleştireceğim. Sonra birleştireceğim ve sizler de göreceksiniz. Böyle direkt atıyorum ki onu da söyleyeyim. Sanki dalından kopartmış gibi oluyor. Özellikle şunları da atmıyorum. Domatesin kokusu buradan gelir ya. Bunu da içine atacağım şimdi. O lezzeti ona iyice aromayı verecek. Evet arkadaşlar, böyle hepsini birleştirdik. Renk cümbüşüne hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz en sevdiğim renkler bir arada. İşte yemekte bu olaya bayılıyorum. Şimdi de evet, gördüğünüz gibi domatesi attım. Orada kaynayacak, suyunu çekecek, özleşecek. Sonra güvecimizi atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi etini koyacağım. Kavurmasını. Bende biberi var, taze biberi. Et girdiği için bundan birkaç tane atacağım. Şöyle. Varsa atın derim. Yakışıyor. Kavurmamızı birleştiriyoruz. Şöyle onu da çevirip. Oo. Kokuları duymanız lazım. Ekmeğinizi alın gelin diyorum. Ben mest oldum. Seviyorum. Yapmayı da yemeyi de. Evet, domateslerimiz oldu. Domateslerimizi de birleştireceğiz. Birazdan altını kapattım. Evet. Manzara bu. Şimdi evet, onu birleştirmede evet döküyoruz. Bakın suyunu çekti. Domatesi özleşti. Şimdi birleşme zamanı. Kavurmamızı da koyduk. Şimdi böyle tıklayacak. Sonra yumurtamızı koyacağız. Sonra fırınımızı açacağız. Son jubulemiz tabii ki fırında bitecek. Bu güveç yani. Güveç olur da fırınlanmak olmaz mı? İşte bakın. Şu güzelliğe bakın. Şimdi size melemende biber salçası koyduğumu söylemek istiyorum.
O kadar özlü bir salçam var ki sağ olsun Hatay Arsuz'dan gelen ve bana bunu getiren arkadaşıma ayrıca teşekkür ediyorum. Çok lezzetli bir salçası var oranın. Salçayı koyuyoruz. Ben menemende çok az da olsa salçayı yakıştırıyorum. Şimdi baharatlarını atmaya geldi arkadaşlar. Ben tuz soğanda atmıştım. Onu göstermeyi unuttum. Soğan biliyorsunuz tuz atmazsak olmuyor. O kekremsini alıyor tuzla birleşince hemen sasılığını. Biraz pul biberi döküyorum. Çünkü acı <laughs> hepsi bende. Ben buna yakıştırdığım bir baharat daha var. Kimyon. Yani baskın olmamak şartıyla biraz kimyon atın diyorum. Evet. Biberiyemizi koyduk. Baharatlarımızı attık. Şimdi fırınlama aşamasına geldik. Fırınımı yakıyorum. Isıtıyorum ve birazdan fırınlamayı göstereceğim. Evet, yumurtalarımızı kırdık. Çok az tuz serptim yumurtaların üzerine. Bir küçük de burada yaptım. Bu da komşuma gidecek. Onlar çok severler. Şimdi güzel. Tabii ki jübilemiz kaşarlı olacak. Şöyle serpelim. Evet. Yumurta zaten güvecimiz sıcak olduğu için pişti bile. Evet arkadaşlar, fırınımda vermiş olduğunuz menemenimiz şu anda oldu. Çıkartacağız. Bakın. Evet arkadaşlar, kavurmalı menemenimiz bitti. Şöyle güzel bir şekilde ekmeklerimizi ısıtıp bandıra bandıra yiyebiliriz. Afiyet olsun Çiğdem'in mutfağından. Hoşça kalın. Ben şöyle bir açayım. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel olmuş ama. Kaşarlar. Hoşça kalın.